Merhaba değerli izleyicilerimiz, Sektörün Uzmanları programı bugün sizlere güzel şehrimiz Eskişehir'in Odunpazarı'ndan sesleniyoruz. Yaz geldi, haşere ile mücadelenin olduğu bir adres Pato İlaçlamadayız. Firma yetkilimiz yanımızda. Şimdi günlük mesailerinden bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun. Şimdi daha önce keyifli bir sohbetimiz olmuştu. Yeni yerinizde hayırlı olsun diyelim.
Evet.
Allah utandırmasın.
Sağ olun, teşekkürler.
Şimdi yine sizi bir tanıtalım değerli izleyicilerimize.
Tabii, merhabalar. Ben Furkan Demir. 2019 Osman Gazi Ziraat Fakültesinden mezunum.
Hı hı.
Yaklaşık olarak 4 yıldır da bu sektörün içerisinde kendi firmamız olarak hizmet veriyoruz.
Evet. Süreç nasıl geçti Furkan Bey? Memnuniyet ne doğrultuda şu anda?
Süreç şu şekilde, yani ilk açıldığımız andan itibaren ilk amacımız insanlara doğru, profesyonel bir şekilde hizmeti verip aynı şekilde bilgilendirmesini de yapmaktı.
Nasıl gidiyor işlerimiz? Evet. Bu da iyi gidiyor anladığım kadarıyla şu anda.
Evet, yani izlediğimiz yol haritasında geldiğimiz nokta hem müşterilerimiz açısından hem kendi açımızdan oldukça memnun edici durumda.
Güzel. Yeni yerinizi bir vurgulayalım. Neredeyiz adres <clears throat> olarak?
Adres olarak Eskişehir Odunpazarı Gürdere Sokak olarak geçiyor burası.
Tamam.
Fakat genel olarak bilinen ismiyle Eski Otogar mevkisi Yunus Emre Akçarşısı'nın karşı arasındayız.
Hı. Tamam. Burada yeni yerimiz hayırlı olsun diyelim.
Teşekkürler.
Şimdi siz işi biraz değiştirdiniz. Eski yerinizde biraz depo variydi. Şimdi satışa da mı geçtik?
Evet, yani şöyle bizim normalde asıl yaptığımız iş ilaçlama hizmeti.
Hı hı.
Yani sizler evet bir probleminiz olduğu zaman arayıp bununla alakalı bizden hizmet alıyordunuz.
Bu zaten devam eden bir süreç.
Bu zaten ilk açılışımızdan şu ana kadar devam ettirdiğimiz işimiz.
Evet. Tamam.
Beraberinde bunun yanında dedik ki insanlara ilacın satışını da yapalım.
Hı.
Kendileri kullanabileceği düzeyde olan ilaçların satışını yapıp doğru bilgilendirmeyle kendileri de sorunlarını çözüme kavuştursunlar.
Evet.
Çözüme kavuşturamazlarsa da bununla alakalı tekrardan ilacı aldıkları yerden ilaçlama hizmeti de alabilsinler diye böyle bir yol izledik.
Hı. Güzel bir showroom alanı yapmışsınız.
Evet, teşekkür.
Bunlar bakanlık onaylı değil mi?
Tabii kullandığımız bütün ilaçlar Sağlık Bakanlığı ruhsatlı, onaylı olmak zorunda zaten. Bununla alakalı denetlemelerimiz de oluyor. Düzenli olarak geliniyor, takibi yapılıyor.
Evet. Siz de denetliyorsunuz.
Evet.
Belgelerimizi asmışız. Tüm yeterlilik belgelerimizde, iş yerimizde hazırız.
Evet.
Şimdi hangi sektörler size ulaşıyor? Kimlere gidiyorsunuz?
Şu şekilde yani hizmet ağı olarak baktığınız zaman yelpazemiz geniş.
Yelpaze geniş.
Bununla alakalı en çok hizmet verdiğimiz sektör kamu kurumlarında var. İşte sağlık sektörü, gıda ağırlıklı olarak bunun işte En büyük fabrika da olabilir.
Bir fabrika da olabiliyor.
En alta indirgersek de bununla alakalı işte ufak işletmelere kadar bu hizmeti veriyoruz.
Ekibi tanıyalım. Kimler var ekipte? Siz varsınız zaten.
Çalışmada evet benle beraber iki ziraat mühendisi daha var. Bir tane de biyostel ürün uygulayıcı personelimiz var. Beraber saha ve iş yeri hizmetimiz devam ediyor.
Güzel.
Zaten hepimiz Sağlık Bakanlığı'nın bizlerden istediği belli uygulama, denetleme, yetki sertifikaları, eğitimleri var.
Standartlar var onlar.
Bunları tamamlayıp bu şekilde giriş yapıyoruz.
Evet. O zaman vatandaşımız buna da dikkat etsin değil mi? Hani sizin gibi belgesi olan, resmi bu işi yapabilen, bakanlık onaylı ürünleri kullanabilen yerlere seçsinler. Böyle merdiven altına gitmesinler.
Tabii ki yani evet hani bu konuda biraz da hani sırtına pompayı alıp ben ilaçlamacıyım diyen kişiler de çıkabiliyor.
Evet.
Hani onları denetlemek de gene tabii ki bakanlığımızın şeyinde.
Hı hı.
Ama dikkat etmeleri lazım.
Vatandaşımız ona dikkat etsin bence.
Sonuçta ne kadar hani kullandığımız ilaçlar işte gıdaya uygunluğu, insan sağlığına zararının olmadığı ya da düşük miktarda olduğu şeyler olsa da ilaç, kimyasal etkileri var.
Evet.
Hani yanlış uygulamalar da yanlış sonuçlar doğuracaktır muhakkak.
Yani insana da zarar verebilir, bitkiye de zarar verebilir. O yüzden değil mi? Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor.
Tabii ki yani hani sonuçta bir hizmet alacaklarsa bu hizmetin karşılığını da muhakkak beklemeleri lazım. Beklediğiniz muhataplık, yani muhatap olduğunuz kişinin de bu konuyla alakalı bir yetkinliği olması lazım.
Hı. Evet. Yetkinliği olması gerekiyor. Peki. Şimdi sizi tercih eden tüm müşterilerinize bir teşekkürle cümlelerinizi toplayalım. Neler söylemek istersiniz?
Tabii yani bu 4 yıllık süreçte bizi tercih eden müşterilerimize ve desteklerinden dolayı da çok teşekkürlerimizi sunarız.
Güzel. Peki size başarılar diliyorum tüm ekibinizle. Allah kolaylık versin.
Teşekkürler, sağ olun.
Sezon da açılıyor.
Evet.
<laughs> Sizin biraz hasat dönemi gibi oluyor herhalde anladığım.
Evet, harman zamanı diyoruz biz ona.
Harman zamanı gibi. Peki kolaylıklar diliyoruz. Güzel yıllarınız geçsin. Yeni planladığınız sektör çalışmalarınızda da başarılarınız daim olsun. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Teşekkürler, sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun, görüşmek üzere.
Sağ olun.